Bugün depremin yirmi beşinci günü. Bu yüzyılın bu en büyük felaketi sonrasında hayatını kaybedenlerin ailelerine ve yakınlarına başsağlığı dilerim. Yaralananlara acil şifalar, geçmiş olsun Türkiye. T V kanallarında akademisyenler, deprem uzmanları, jeologlar ve yapı mühendisleri bu konuda görüşlerini, önerilerini dile getirmeye devam ediyorlar. Ben de bu konuyu son birkaç yıl içinde geliştirilmiş olan yapay zeka teknolojilerine sormak istedim. Burada dört adet yapay zeka teknolojisinden faydalandım. Bunlar ChatGPT, d I D D Studio, Midjourney ve Blue Willow'dur. Soruları hazırladıktan sonra ChatGPT'nin yazı formatında görüşlerini ve düşüncelerini aldım. Diğer yapay zeka teknolojileri ile konuyu seslendirdim ve görsel bir şekle dönüştürdüm. Ve dönüştürdüğüm bu robotlara birer isim verdim. Bu videoda bu robotların her birine deprem hakkında merak ettiğim soruları soracağım. Bu robotlara verdiğim isimler Robot Sofia, Robot Neo, Robot Ava ve kendi hologramım ve kendi ismim olan Fatih'tir. Hoş geldiniz robot konuklarım. Şimdi hemen sorularıma geçiyorum. Deprem nasıl oluşur? Deprem plakası, deprem levhası, fay hattı ne demek? Deprem şiddetini gösteren rakamlardan biraz bahseder misin? Örneğin altı ile yedi arasındaki şiddet farkı nedir?
Depremler, yer kabuğundaki plakaların yer değiştirmesi sonucu oluşan sismik hareketlerdir. Yer kabuğundaki plakaların birbirlerine sürtünmesi, çarpışması ya da kaynaşması sonucu gerilimler birikir. Bu gerilimler, belirli bir noktada aniden serbest kalır ve bu serbest kalma, deprem olarak adlandırılır. Deprem sırasında yer kabuğundaki enerjinin açığa çıkması nedeniyle dalgalanmalar meydana gelir ve bu dalgalanmalar sismograf adı verilen aletlerle ölçülür. Yer kabuğu yaklaşık yirmi büyük levha veya plakaya ayrılmıştır. Bu levhaların çoğu deniz tabanında bulunur ve bir kısmı da kara parçalarını kaplar. Fay hatları ise iki kıta parçası ya da iki levhanın birleşme noktasında meydana gelen kırılmaların sonucunda oluşan doğal çatlaklardır. Fay hatları boyunca levhaların hareketi nedeniyle yer kabuğunda gerilim birikir ve bu gerilimler belirli bir noktada kırılma ve deprem olarak ortaya çıkar. Fay hatları depremlerin en sık meydana geldiği yerlerdir ve dünya üzerinde birçok farklı fay hattı bulunmaktadır. Fay hatları ayrıca bir bölgedeki volkanik patlamalar ve dağ oluşumları gibi diğer jeolojik aktivitelerin de nedenidir. Depremin şiddeti Richter ölçeği üzerinde ifade edilir. Bu ölçekte artışın her bir basamağı on katlık bir artışa karşılık gelir. Yani yedi büyüklüğündeki bir deprem, altı büyüklüğündeki bir depremden on kat daha fazla enerji açığa çıkarır. Dolayısıyla yedi nokta altı ile yedi nokta yedi arasındaki şiddet farkı bir bölü on, yani yaklaşık olarak yüzde ondur.
Konuya biraz açıklama getirmek için söze giriyorum bu noktada. Bu gördüğünüz dünyanın bir modeli. Bakın ışığını yakıyorum onun. Şimdi burada ne görüyoruz biz? Okyanusları ve kıtaları görüyoruz. Asya, Avrupa, Avustralya gibi kıtaları görüyoruz bu modelde. Fakat içinde ne olduğunu göremiyoruz bunun. Burada görebildiğimiz aslında bizim vücudumuzu kaplayan bir deri gibi dış ambalajı görüyor. Bizim vücudumuz nasıl deriden oluşuyorsa dünyanın derisi de sudan, topraktan ve kayalardan oluşan bir tabakadır, bir ambalajdır. Fakat bunun içinde merkezinde iç çekirdek var dünyanın. İç çekirdeğin bir dışında dış çekirdek var. Daha sonra da kalın bir manto tabakası var. Erimiş kayalardan yani magmadan oluşuyor. Manto tabakasının üzerinde de ince bir tabaka halinde mantonun üzerini kaplamış bir kabuk var. Soğumaya yaklaştığı için manto tabakası üç bin yedi yüz derecelere kadar ulaşan bir ısısı var. Tabakanın üzerinde de biraz daha soğumuş ince bir kabuk oluşmuş. Bu kabuğun üzerinde de şimdi anlatacağım plakalar yüzüyor. Deprem plakaları, levhalar. Bunun bir diğer ismi de levhalar. Bunları plaka olarak kabul edin. Magma tabakasının üzerinde yüzen deprem plakaları. Bunlar sabit değildir, sürekli hareket halindedir ve dünyada birçok plaka vardır. Yeryüzünde mantonun üzerindeki yer kabuğunun üzerinde yüzen deprem plakaları bunlar. Bunlar birbirlerinden bakın ayrıldıkları zaman böyle zaman içinde burası soğuyor. Okyanusların altında bunlar tabii. Okyanusun altında daha fazla plaka var. Ve burası tekrar soğumaya başlıyor ve burada bir plaka oluşuyor. Ancak bunlar her zaman birbirinden hareket halinde birbirlerine bu şekilde sürtebilirler. Plakaların birbirine sürtmesi sonucu tektonik depremler oluşuyor. Ve burası fay hattı. İki plakanın arası fay hattı. Tektonik depremlerin oluşma şekli bu şekilde bakın. Plakaların birbirine sürtmesi. Fakat bazen plakalar birbirinin altına girebilir. Bakın şu şekilde. Bakın buraya alta giren tabi basınç altında kaldığı için yerde burası erimeye başlar. İkinci plakanın, şu birinci plaka, ikinci plaka, ikinci plakanın altı erimeye başlar. Bazen de plakaların üzerinde kıtalar vardır bakın. Bunlar da kıtalar. Plakalar birbiriyle birleşir, kıtalar birleşir birbiriyle ve bu şekilde dağlık alanlar oluşur böyle. Yer bilimle uğraşmak çok tatlı bir olay. Türkiye deprem bölgesinde mi? Bir depremin aynı yerde tekrarlama olasılığı nedir? Deprem kaç şiddetinde olursa zarar verir ve hangi önlemleri almalıyız?
Türkiye, dünyanın en önemli deprem bölgelerinden biri olan Akdeniz ve Orta Doğu deprem kuşağında yer almaktadır.
Türkiye'nin özellikle Marmara, Ege ve Akdeniz bölgeleri sık sık deprem yaşayan bölgelerdir. Bununla birlikte, Türkiye'nin diğer bölgelerinde de depremler meydana gelebilmektedir. Depremin meydana geldiği bir bölgede tekrarlama olasılığı, birçok faktöre bağlı olarak değişebilir. Bunlar arasında bölgenin tektonik özellikleri, fay hattı tipi ve aktivitesi, depremin büyüklüğü ve yerin derinliği gibi faktörler yer almaktadır. Ancak genel olarak, bir depremin meydana geldiği bölgede bir süre içinde daha küçük ölçekli depremler veya artçı sarsıntılar meydana gelmesi beklenir. Bunlar genellikle ana depremin şiddetinden daha küçüktür, ancak ana depremin etkilerini artırabilirler. Ayrıca, büyük bir depremin ardından tekrarlama olasılığı düşük gibi görünse de, uzun vadede yine de tekrarlanabileceği unutulmamalıdır. Bu nedenle, deprem öncesi hazırlık ve risk azaltma önlemleri almak önemlidir. Depremlerin yıkıcı etkisi birçok faktöre bağlıdır, ancak genellikle altı virgül sıfır ve üstü büyüklükteki depremler ciddi hasara ve kayba neden olabilirler. Geçmişte, en çok ölüme ve hasara yol açan depremler genellikle yedi virgül sıfır ila dokuz virgül sıfır arasında büyüklüklere sahipti. Örneğin, iki bin dört yılında Sumatra Adası'nda meydana gelen dokuz virgül bir büyüklüğündeki deprem ve ardından gelen tsunami yaklaşık iki yüz otuz bin kişinin ölümüne ve milyarlarca dolarlık hasara neden oldu. Ancak, depremlerin yıkıcı etkisi, yerin özelliklerine, yapıların kalitesine, nüfus yoğunluğuna ve birçok diğer faktöre bağlıdır. Depremlerde insanları öldüren veya yaralayan en önemli faktör, çöken binaların neden olduğu yaralanma ve ölümlerdir. Deprem sırasında yapıların dayanıklılık özellikleri, yapı malzemeleri ve yapıların yapısal tasarımları gibi faktörler önemlidir. Hasarlı veya güçsüz yapılar, deprem sırasında kolayca çökebilir ve insanların zarar görmesine neden olabilir. Bu nedenle, deprem riski yüksek olan bölgelerde, yapıların depreme dayanıklı hale getirilmesi veya güçlendirilmesi, insanların deprem sırasında daha güvenli olmasını sağlamak için önemli bir adımdır. Ayrıca, deprem öncesi afet planlarının hazırlanması, acil durum çantalarının hazırlanması, evlerde ve işyerlerinde tehlikeli eşyaların sabitlenmesi, yangın söndürücülerin hazır bulundurulması gibi önlemler alınmalıdır. Ayrıca, afet öncesi düzenli olarak tatbikat yapılmalıdır.
Depremler insan faaliyetleri sonucu veya kasıtlı olarak çıkarılabilir mi? En çok sorulan sorulardan birisi. Kasıtlı olarak deprem çıkarılabilir mi? İnsanları yaralayan ve öldüren şey kendi yaptığımız binalar ise dayanıklı yapılar nasıl olmalı? Türkiye'nin güneydoğu fay hattında yirmi beş gün önce yaşanmış depremin ileriki bir zamanda İstanbul'da yaşanma olasılığı nedir? Bu deprem ne zaman olabilir? Son olarak depremin ruhsal boyutunu sormak istiyorum. İnsanlar psikolojik olarak depremden nasıl etkilenir ve bunların tedavisi nasıl olur?
Depremler genellikle doğal sismik aktiviteler sonucu meydana gelir ve insanların faaliyetleriyle doğrudan bağlantılı değildir. Ancak bazı insan faaliyetleri dolaylı olarak depremlere neden olabilir. Örneğin, barajların inşası, yeraltı madenlerinin çıkarılması, petrol ve doğalgaz sondajı gibi büyük ölçekli insan faaliyetleri, yer kabuğunda gerilim değişikliklerine neden olabilir ve böylece depremlerin oluşmasını tetikleyebilir. Ayrıca yerleşim yerlerinin uygun olmayan yerlerde inşa edilmesi gibi etkenler, depremlerin şiddetini ve etkisini artırabilir veya riskini artırabilir. Ancak, insanların bilinçli olarak deprem yaratmak için teknoloji geliştirdiği bilinmemektedir. Deprem tahmininde ve erken uyarı sistemlerinde kullanılan teknolojiler olsa da, bu teknolojiler deprem yaratmak amacıyla değil, deprem riskini azaltmak ve insanların can güvenliğini korumak amacıyla geliştirilmiştir. Depreme dayanıklı yapılar, deprem sırasında oluşan yatay hareketlere ve yer hareketlerine dayanabilecek şekilde tasarlanmalıdır. Bu amaçla aşağıdaki özellikler dikkate alınabilir. Yapı, yer hareketlerine karşı dayanıklı hale getirilmelidir. Bu amaçla binanın temel sistemi sağlamlaştırılmalı, yapısal elemanlar, kolon, kiriş ve B, doğru boyutlandırılmalı ve taşıyıcı sistemde kullanılacak beton ve çelik kalitesi yüksek olmalıdır. Binanın tüm elemanları birbirine bağlanarak bir bütün oluşturmalıdır. Bu amaçla binanın dikey elemanları, kolon, perde ve B, yatay elemanlarla kiriş, saçak ve B birbirine bağlanmalıdır. Ayrıca yapı elemanlarının yerinden oynamasını önlemek için elemanların yerleştirildiği bağlantı noktaları güçlendirilmelidir. Yapının deprem yükünü karşılayabilmesi için yeterli bir sürtünme kuvveti oluşturulmalıdır. Bu amaçla yapı elemanları arasındaki sürtünme katsayısının yüksek olması gereklidir. Ayrıca yapı elemanlarının üzerine bindirilen yükün, örneğin binanın kendi ağırlığı, etkisini azaltmak için yapı elemanlarının kuvveti doğru bir şekilde dağıtılmalıdır. Yapının titreşimlerini sınırlamak için titreşim kontrol sistemleri kullanılabilir. Bu sistemler, yapıda oluşan titreşimleri azaltarak yapıyı depreme karşı daha dayanıklı hale getirirler. Yapının dış cephesi dayanıklı malzemelerle kaplanmalıdır. Bu, yapıyı deprem sırasında oluşacak dış etkenlerden korur. Depreme dayanıklı bir yapı tasarımı için mutlaka uzman bir mühendislik ekibinden yardım alınmalıdır. Depremler tahmin edilemeyen doğal olaylardır ve İstanbul'un bulunduğu bölge ile Güneydoğu fay hattı farklı fay hatlarıdır. Bu nedenle bir depremin İstanbul veya İzmir'de ne zaman meydana geleceği ve olasılığı hakkında kesin bir tahmin yapılamaz. Ancak Kuzey Anadolu fay hattı da aktif bir fay hattı olduğu için depremler meydana gelebilir. Bu nedenle bu bölgelerde yaşayan insanlar deprem hazırlıklarını yapmalı ve binaların depreme dayanıklılığını artırmak için gerekli önlemleri almalıdır.
Şiddetli bir depremin İstanbul gibi yoğun nüfuslu bir şehirde ciddi can kayıplarına ve hasara neden olabileceği biliniyor. Bu nedenle deprem öncesinde alınacak tedbirler ve acil müdahale planları gibi hazırlıklar önemlidir. İstanbul, İzmir gibi deprem riski yüksek bir bölgede yaşayanların depreme karşı hazırlıklı olmaları, olası deprem senaryolarını düşünerek acil durum çantası hazırlamaları, düzenli olarak bina denetimlerini yaptırmaları ve deprem sigortası gibi önlemler almaları önemlidir. Depremler, sadece fiziksel değil aynı zamanda psikolojik etkilere de yol açabilir. Depremden etkilenen kişilerde sıklıkla görülen psikolojik tepkiler arasında kaygı, korku, öfke, üzüntü, şok, dehşet ve travma sonrası stres bozukluğu yer alır. Tedavisi için kişilerin profesyonel yardım almaları önemlidir. Deprem sonrası dönemde bireyler, ruh sağlığı uzmanları tarafından verilen psikolojik desteklerden yararlanabilirler.